Üzerinde durmak istediğim bir şey var. Bu memlekette ve bütün yeryüzünde de diyebilirim, en çok mahvolan bir şey var. Mahvoluyor her gün. İnsan. İnsan denilen varlık her gün insanlığını kaybediyor. İnsan. Bizim bütün dünyadaki sistemlerden bahsediyorum. Hepsi umumen, tamamen, bütünüyle insanı yanlış tarif ediyorlar. İnsanı yanlış tarif ediyor. İnsanı Allah'ın tarif ettiği gibi, insanı insan olarak, olarak yaratan Allah'ın tarif ettiği gibi tarif etmiyor. Ve insan tahrip ediliyor. İnsan tarif değil, insan tahrip ediliyor. Yıkılıyor insan. Her şeyi yıktılar. Şimdi uzun zaman biliyorsunuz, kadınlar üzerinde devam ettiler. Çünkü kadın çok mühim bir mevzuydu. Kadın, kadın, kadın. Kadın hürriyetleri, kadın hakları. Kelimeler çok manalı, görüyor musunuz? Kadın hakları diyor. Eh, çıkış tamam. Kadın hakları. Ne yapalım peki? Efendim kadınlar evlerinde oturmasınlar. Kafes arkasında. Kafesi de onlar uydurmuştur. Kafes diye bir şey yok. Kadınlar evlerinde oturup durmasınlar. Sokaklarda gezsinler, dolaşsınlar. Kadınlarla erkekler beraber denize girip plajlarda yıkansınlar. Kadınların da hakkı var efendim. Görüyor musunuz? Ve buna benzer bir sürü mevzu. Peki bu iddiaların, bu çalışmaların, bu neşriyatın, bu propagandanın sonu ne oldu? Ne yaptınız yani, neye yaradı? Peki kadınlar sokağa döküldü. Plajlara aktı döküldü. Çarşıya pazara kadınlar döküldü. Ne kazandınız? Kadın en mühim sıfatını kaybetti. Kadın anne olmaktan çıktı, sokak kadını haline geldi ve nesil yetiştiremedi. Bugün biz insan kıtlığı çekiyoruz. Hani insan? Saygı kalmadı, sevgi kalmadı. kırk yaşını geçmiş, üniversiteyi de bitirmiş, senatör olmuş, senatoya gitmiş, tabancasını çektiği gibi öbür senatörün üzerine senin ananı avradını bilmem ne yaparım diye hücum ediyor. Bu mu insan ya? Kadın hakları, kadın hürriyeti, sokaklarda kadınlar gezsin, herkes bu kadınlara baksın, kadın evine mahkum olmasın, sokakta yüz bin kişiye mahkum olsun. Ne demek? Kadın anne olamasın, anne, anne, anne olamasın ve nesil yetişmesin, insan yetişmesin, memleket bu hale gelsin. Hedef buydu zaten. Ve hakikaten de kadının annelik sıfatı gitti. Bugün yaşlı kadın, kadınlar evlerde koca karı sıfatıyla anılıyorlar. Koca karı. Bizim koca karı evde mi? Böyle soruyor kafir nesil. Bizim moruk evde mi? Moruk dediği de babasıdır. Böyle soruyor kafir nesil. Eğitim sistemlerinde kafir yetiştirilen nesil. Anasına koca karı, babasına moruk. Ve korkunç bir hadise. Sonra ne oldu biliyorsunuz? Kadınlar evlerinde oturmasınlar, efendim babası annesi kızının üzerinde baskı yapmasın, bir kız istediği erkeklerle gezsin, tozsun, af buyurur buyurun, flört yapsın, flört diyorlar şimdi batıda, flört demek bir kızın yüz kişiyle yatıp kalkması demek. Kalbinde de kötülük bulunmasın, kol kola bir kız bir oğlan gezsin, yesin, içsin, yatsın, kalksın. Yüzlerce erkekle gezip dolaşsın, ana karışmasın, baba karışmasın, en son gönlü, af buyurun, arzusu, iştahı hangisini çekiyorsa evlensin, yaşasın, çağdaş medeniyet. Çağdaş medeniyet diyorlar buna. Hayvanlar medeniyetinin adı çağdaş medeniyet olmuş.
Eşekler medeniyeti, çağdaş medeniyet. Daha sonra biraz daha ileri gidiyorlar. Efendim bir karının bir tek kocaya bağlanması enayilikmiş. Bir kadın bir erkeğe bağlı kalmamalı, başka bir erkekle daha yaşamalı, başka bir erkekle daha, başka bir erkekle. E, bugün tiyatrolarda oynatılan ve herkese gösterilmeye çalışılan, anlatılmaya çalışılan yedi kocalı Hürmüz ortaya çıksın. Yedi kocalı Hürmüz. Bir erkeğe bağlı kalmayın kadınlar, her birinizin yedi tane kocası olsun, bir gece orada yatın, bir gece orada yatın diyorlar. İnsanı mı anlatıyor bunlar, hayvanı mı anlatıyor? Hayvan bile sahibini tanır. Hepiniz biliyorsunuz. Akşam olunca köylü Müslümanlar bilirler, köylü Müslümanlar. Sürüler halindeki hayvanlar kasabaya, köye gelirler. üç yüz hayvan bir arada otlar, beş yüz hayvan bir arada otlar. Ama meradan, tarladan akşam olup da köye inince her hayvan sürünün içinden seçilip seçilip sahibinin evini tanımıyor mu? Bu hayvanın sahibi kim ise sürüden ayrılıyor, kimsenin işaretine hacet kalmadan gidip evinin sahibine teslim oluyor. Demek ki bugün de bu mekteplerden yetişen nesil kendi sahibini evvela Allah'ını tanımıyor, sonra da ana babasını tanımıyor, şimdi de devleti, orduyu, hükümeti tanımıyor. Gördünüz mü neticeyi şimdi? Akıllarınca nesil yetiştiriyorlar. Siz bu kafayla hayvan bile yetiştiremezsiniz. İnsan yetişir mi ya? Böyle mektep olur mu bir kere? Böyle edep olur mu? Böyle hayat olur mu? Yedi kocalı Hürmüz, utanmaz herifler, ahlaksız herifler. Yedi kocalı Hürmüz. Bir erkeğin dört tane karısı olmasına razı olmuyorlar, bir karının yedi kocası olmasına razı oluyorlar. Şu hale bakın ya. Utanmaz herifler bunlar. Aşağılık mahluklar. Şimdi de kaç günden beri sabahları radyodan takip ediyorum. Vallahi şahit, şahidim kulaklarımla. Şimdi de tutuşmuşlar, yanıyorlar. Niçin? Efendim diyorlar, mutlaka ilkokula, ortaokula, liseye, üniversiteye yeni bir ders koyalım. Ne dersini koyalım? Cinsel ilişkiler dersi. Bir kadınla bir erkek nasıl zina eder, fuhuş yapar, bunu mektepte ders olarak okutalım diyorlar. Vallahi kaç gündür konuşuyorlar. Dinsiz oğlu dinsizler. Allah düşmanları hele. Kadını sokağa döktünüz, kadını umumhaneye döktünüz, kadını denizlere, plajlara döktünüz. Şimdi de yatak odasındaki hayatı kitaplarda, okullarda okutmak isteyip insan hayatını hayvan hayatına çevirmek istiyorlar. Allah'ım, Allah'ım bu millet ne zaman uyanacak? Allah'ım bu millet ne zaman uyanacak? Ya Rabbi bu millete şuur nasip eyle. Ya Resulallah imdad eyle bize. Şu millet uyansın ya Resulallah. Hani sizin nesliniz? Nesliniz nerede söyleyin Müslümanlar? Böyle eğitim sistemiyle nesil yetişir mi? Görüyorsunuz öğretmenlerin halini. Bunu söylerken daima efendi olanı, Müslüman, mümin, namuslu, itaatlı, haysiyetli öğretmenleri istisna ediyorum, tenzih ediyorum onlardan. Onlar tabii. Ama görüyorsunuz siz hepiniz her gün, her saat. Bu kadroyla insan yetişir mi kardeşim?
Bu sistemle, bu televizyonla, bu anarşi önlenir mi, önlenmez mi? Kahkahayla gülmek lazım. Bir kere anarşisti yetiren, yetiştiren mektepler, mektepten çıkan çocuk eline kalem yerine silah alıyor. Her mektebin kapısında mübarek Mehmetçik asker bekliyor. Bu utanç verici hadise değil midir? Bir milletin mektebinin kapısında asker bekler mi ya? Ve o mektepten hayır beklenir mi? O üniversiteden hiçbir şey bekleyebilir misiniz? Değiştirin öyleyse. Elinizi kolunuzu bağlayan mı var? Değiştirin şu mektepleri. Allah'ın kitabına uydurun. Koyun mekteplere Muhammed'in terbiyesini. Islah edin. Elinizi kolunuzu bağlayan mı var? Ne olmuşsunuz? Kör mü olmuşsunuz? Nedir yani? Bizi gizli bir şeytan mı boğuyor? Ne oluyor? Bu memleketin sahibi biz değil miyiz acaba? Başka birisi mi hükmediyor?